Samsun'da tek kişilik scooter'a üç kişi binerek trafiğe çıkan gençler hem kendi hem de diğer sürücülerin canını tehlikeye attı. Özellikle Atakum sahilinde vatandaşların kullandığı ücretli scooterlar bu sefer amacının dışında kullanılarak trafiği tehlikeye soktu. Amatör kamera tarafından kaydedilen görüntülerde tek kişilik kapasiteli scooter'a üç kişi binen gençler Atatürk Bulvarı üzerindeki sıkışık trafikte beş kilometreye yakın tehlikeli yolculuk yaptı. Bazı sürücüler gençlere tepki gösterirken üç kişinin bulunduğu scooter ise tehlikeli yolculuğuna devam etti.